Dur bakayım. Hafif. Şöyle yapayım birazcık daha kamerayı. Kameranın önünden tozcuklar geçiyor ya, onlar gözüküyor biliyor musun?
Ha.
Ha, dur şu kablonun üstünden atlayayım. 2022 yılındayız. Elektriğimiz kesildi. Muhabbete bak. Yani 40 yılın başı kaç gün sonra ilk defa şunu yaktıydım.
Ha.
Ulan daha ısınamadan elektriğimiz gitti. Arkadaşlar merhaba. <laughs> Gördüğünüz gibi mum ışığı ve kamera ışığında dedik böyle bir, hani aklımda yoktu, böyle bir karanlıkta bir çekim yapayım dedim.
Bu yanar mı?
Yanar mı? Elektriğe bağlı. Nasıl yanar?
Söndü.
Söndü zaten. Baksan hafif ılınmış.
Ha.
Hah, gene birisi yemek söyledi. Motor geçti. Vallahi şu sokağımızda arkadaşlar evinde yemek yapan yok gibi bir şey yani. Sürekli motorcular geliyor. Gelebilir tabii ki, gelebilir. İnsanların parası var. Dışarıdan fast food, o bu şu yiyebilirler, sorun yok. Bak dışarıdan söyleyene kadar bir yarımını gömdüm. Bunu yiyecektim, elektrik kesildi. Ne seyrediyorduk biz? Ha dur, yemek programı var ya Master'la başlayan. Çocuklar da güzel yemek yapıyorlar ha. O oraya katılan çocukların bence çoğusunun bir otel, bir restoran bir geçmişi var ya da hani
Var tabii. Talebe çoğusu.
şey okumuşlukları var.
Ya, evet.
Ne deniyor ona? Gastronomi. Heh.
Aha.
Bu aralar şeymiş, popülermiş gastronomi okulları. Herkes ben aşçı olacağım bilmem ne. Bir zamanlar şey vardı. Rambo filmi vardı arkadaşlar. Rambo'yu seyreden herkes kafasına böyle kayış bağlar, böyle dışarı <laughs> çıkardı. Bir de bizde bir kere ne olduydu biliyor musun? Hatırlıyor musun? Kurtuluş'tayız. Geçen Kurtuluş'a gittik arkadaşlar motorla. Belki sen şimdi aklına gelmez. Bizim oturduğumuz o iki katlı sarı ev yıkıldı biliyorsun. Dört katlı apartman yapmışlar. Mahalleye gittik. Aklıma şey geldi. Bir gün şey oldu. Mahalle, bizim sokağın çocuklarıyla üst mahallenin elemanları biz maç yapacaktık. O zaman da hatırlıyor musun? Çernobil Rusya'da dağılmamıştı. Çernobil nükleer santralinde patlama olmuştu. Karadeniz'den yağmur bulutlarıyla nükleer atık yağacak demişlerdi. Ve benim sokağa çıkartmamışlardı babam falan. <laughs> Radyoaktif yağmur yağacak diye.
Ama aynı babamla biz Florya'da çimenlerin üstünde yattıydık, hatırlıyorsun. Tren istasyonuna gelirdik. Buluşurduk, konuşurduk. Vay. Buna kimdi müsebbip? Ben sizi evde istemiyorum diyen, ben hiç unutmadım bunları. Vay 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 vay. Şimdi 7 vakit namaz kılıyor olması hiçbir şey ifade etmiyor. Değil mi? Ha?
Ne yapalım?
İşte. Ah, bunu da açmayalım diye mi yapmışlar?
Ha,
Var ya, ben açana kadar kas yapıyorum. Ne lanet kutu.
kapatma. Açık dursun.
Gözlük düşecek. Besi kullanacağım. Arkadaşlar hava soğuyor. Soğumaya başladı. Düşünüyorum.
Neyi?
Gündüz ya bir iki saat önce sana da söyledim ya. Artık gene hala ben böyle hani dağıtım işinde mi çalışayım ya artık yani böyle üstü kapalı korunaklı bir iş mi yapayım?
Kapalı bir yer en iyisi.
Yani artık 50'ye geldik.
Tabii.
Hani dizlerim, dirseklerim, böbreklerim, götüm başım ayrı oynuyor.
Herhalde.
Ağrıyor arkadaşlar. Hani soğuğun geçmediği yer var mı dersiniz? Yok. Geçenlerde Fatih Hati sana gösterdim, hani bir dürümcüdeydim. Kız kesiyordu ya hani. Orada yan tarafında dükkanın şey var. ATM var. Baktım Yunus polisleri geldi. Para çekiyorlar. Baktım para çekenin burasında bir tane yıldızı var. Komiser. Ama genç, benden bayağı bir küçük. Zaten genç yaşta bunlar polis oluyorlar. Hani daha fazla hani meslekte kalsınlar diye herhalde kıdem mi gerekiyor bilmiyorum. Her neyse. Komiserim dedim ya, bu üstünüzde dedim kıyafet dedim incecik değil mi ya, üşümüyor musunuz? Abi dedi vallahi dedi bak dedi üstünde bir tane polar var. Polar var. Üstünde de üniforması var. Üşüyoruz ama dedi vatan aşkı. Memurluk aşkı dedi. Tamam da dedim aga. Bak dedim benim üstümde dedim bak bu var. Mavi boğazlı var. Mavinin üstünde bu termal var. Bak dedim iki tane termal. Hatta dedim bunu şeyden aldım. Kültür merkezinin orada dedim sizin polis kıyafetleri satan mağaza var ya dedim. Oradan aldım dedim. Orada bir mağaza var. Polis kıyafetleri satıyor. Bu siyah termalleri ben oradan almıştım. <sighs> Dedim hani ben bak bu var bu var. Rüzgarlık var üstümde. Bir de yelek var. O gün de soğuk.
Soğuk tabii.
Ya dedim ben de dedim motordayım. Ha dedim sizinki dedim gibi kuvvetli motor değil dedim. Bu kıytırık ama dedim rüzgara karşı gidiyoruz.
Tabii.
Hele dedim yağmurda mağmurda hani dedim siz belki yağmurda çok soğukta karda kışta belki araçla çıkıyorsunuz çıkmıyorsunuz ama ben dedim mecbur oluyorum bu dedim motorla çıkmaya.
Hı.
Bu esnada arkadaşlar 2 saat elektriğimiz yok. Ama ben bir 15-20 dakika gene bir şeyler konuşacağım. Ne denir buna?
Nostalji.
Yok be. Sen ne yaptığımız şu an bu konuşmaya ne denir?
Ha.
Müzakere diyesim geldi. Sanki iki ülkeyiz de <laughs> ana oğul muhabbet edeceğiz işte, anlayın. Özellikle tesisatı kurdum arkadaşlar, elektrik kesildi. Dedim anne dedim bir video çekeyim dedim. Atayım. Bir ay ara verdim arkadaşlar. Bir ay ara vermemin sebebi de şu. Bir aydır arkadaşlar temizim. Zehirli arkadaş kullanmıyorum. Uzunca da bir süre kullanmayı da düşünmüyorum. Biraz daha karaciğerlerim düzelsin. Karaciğer error verdi çünkü. Bir de bunun nasıl denir? Ha, ben insan gibi tüketmiyorum. Ha, en güzeli bu. Tabii ben uzaylı gibi, yani arkamdan ağlayacakmış gibi neredeyse şey yapacağım. Hani böyle şişeyi böyle yapıp içini böyle ekmekten dibini sıyıracak pozisyonda içiyorum. O da iyi olmuyor. Alıyorum 1 kilo, yetmiyor, gidiyorum bir daha alıyorum 1 kilo, içiyorum 2 kilo. Ondan sonra iş kaybı, bilmem ne kaybı. En basiti üzülen o.
Herhalde.
Üzüyorum, çok üzüyorum. Farkındayım. Onun için
Bebek değilsin.
ne demek o? Ha, ağzına şaplığa vuramıyorum mu diyorsun?
Yaşın. Yani hayır, şaplakla ilgisi yok.
<laughs> Dur bir dakika lan. Ha, bu gölgesiymiş. Ben de bunun üstünden atlıyorum ulan, ne manyaklık ya. <laughs> Allah. Gölgeyi kablo sandım. Dur bakayım. Şunun ayarı iyi mi?
<laughs>
Şunu... He.
Bana geliyor, o tarafa çevir.
Hayır tamam, iyi böyle iyi. Bırak. Sana gelse ne olur? Bu karanlıkta.
Gözüme geliyor.
Sen ona bakma. Bu karanlıkta ne sen gözüküyorsun ne ben. Bir bunun ışığı gözüküyor.
Ya onu demiyor.
Kılavuz lambası gibi. Vallahi kimse arkadaşlar benim gibi böyle mum ışığında video çekmemiştir bu <laughs> YouTube aleminde.
Gözükse ne olur?
Bu da benim ilk olsun. <laughs> Elektrik geldiği zaman da yükleyeceğim bunu. Nereye? Kabloya sen takılma ha.
Bir yere değil. Hayır ya.
Gölgenin üstünden atladım. Dur.
Dışarıya bak, zifiri karanlık.
Hakikaten mahallenin direkt ışıkları bile söndüğüne göre arkadaşlar şöyle söyleyeyim ben size.
Fena halde kesilmiş.
Şimdi havalar biraz soğuyor ya. Herkes klimalara yükleniyor. Bilmem ısıtıcılara yükleniyor. Tesisatlar tabii eski olduğu için çat diye koyuveriyor kofrayı.
Bak soğudu bile.
Bu zaten ne kendini ısıtıyor. Hiç yakmadık arkadaşlar. Bak hiç yakmadık bunu. Bugün biraz tıngırdadık. Sadece ocağı kullanıyoruz. Bizim bu oturduğum yer kombili. Son faturamız kaç para? 300.
Bir de yaksak
He. Bırak ya, yorgan, battaniye, kalın boğazlı kazak, balıkçı, hırka ne varsa herhalde biz kışın onu giyip böyle oturacağız. Ben bunu yakarsak herhalde, biz bunu yakarsak bize bir teklik kaçar. Üf.
çok geliyor, çok. Tamam, temizlik.
Hakikaten çok.
Ama para.
Ama bizim ülkemizde bunun ve elektriğin kullanım bedeli çok pahalı.
Ha,
Bak elektrik.
tabii.
Sadece televizyon seyrediyoruz. Normalde başka hani elektriği bizim çok yakacak ekipmanımız yok. 300 küsürlere geldi yine elektrik.
Elektrikli ısıtıcımız şeyimiz yok.
He.
Pişirme şeyimiz de yok. Ütü de yapmıyoruz. Kalın kazaklar. E,
Benim zaten her tarafım muşamba ya da motorcu kıyafeti.
yani yok.
Ütüye gerek bile yok. <laughs>
Ben pijamaya kazağı mı ütü süreceğim? Ben de yapmıyorum.
Ben çok titizim. Boxer'larımı kenarı tek çizgi istiyorum arkadaşlar.
<laughs> Ha ya evet.
Ütüleyecek. Donumuzu mu ütüleyecek? Yok. Ütü de kullanan yok.
<laughs> Yok.
Hani niye ütüden örnek veriyoruz? Ütü şeydir.
Ay ütü nerede? Ütü nerede? <laughs> Ha, <laughs> haberim bile yok.
Bazanın altında ya. He. Benim bugün yeleği arıyordum ya ben tırım tırım.
Ha, sen gördün.
O ara bak, aa bak burada ütü varmış dediydim ya, oradan aklımda kalıyor.
<laughs> Ha.
Ya o yeleği niye bulamadık biz ya?
Neyi?
O siyah yeleğimi. Hani yağmurda kullandığım.
Bilmiyorum.
Her neyse.
<clears throat>
Vay be, Kurtuluş. Feylezof Sokak. Kaç sene oturduk biz orada be? Vay be.
12.
Çöpçülerin evinde. Ha, çöpçü dedim arkadaşlar. Oradaki mal sahibimiz. Aman Allah'ım.
Şş, konuşma öyle.
Çok fenaydı. 5 dakikada abdest alırdı. <laughs> Ama çöp karıştırırdı.
Bırak bırak, öyle deme şimdi.
Ne demeyeceğim? Allah'ın bildiğini kuldan mı saklayacağız?
Ha bırak.
Şimdi ölmüş adamın arkasından kötü konuşmuyoruz.
Öldü mü ki?
Öldü ya.
Kamil öldü mü? Aa.
Anne yaşasa elektrik geldi bak.
Ha geldi mi?
Ha, bak yanıyor.
Vay gelmiş.
Bizim bu lamba sönükmüş. Neyse dur. Devam ederiz.
Evet.
Işığı yakarım da videoyu kapatmayalım. Biraz şey yapalım, konuşalım. Şimdi arkadaşlar, şimdi belki yüzümüzü göreceksiniz. Dur ben gideyim. Işığı yakayım.
Takılma.
2 tane kablo varmış gibi geliyor hala ya.
<laughs> Alttan gel.
Ulan ne gözüm şey oldu.
<laughs> Işığı yak.
Yanılttı beni ya. Dur yakacağım. Bir saniye. Bakayım patlama yapacak mı? Yapmadı. Hop. Söndür bakalım mumu. Söndür mumu, üfle. Heh. Şimdi bu kameranın flaşını kapatmayayım da.
Öyle konuşalım. Nerede bizimki? Evde mi değil mi?
Dışarıda galiba.
Dur geliyorum. Hani 2 saate gelecekti, telefon açtık.
Ya onlar da bilmiyor, atıyor kafadan.
Hayır, 2 saat diyor ki hani beklentini kısa tutma.
Ha.
Hani erken gelirse mutlu olursun. Arkadaş yemiş.
Kapatmadım bunu.
Neyi? Hayır, biraz daha konuşalım, birazdan kapatacağım.
Hı.
Şu an onu kapatırsam etkilenir. Etkilenir mi?
Her neyse.
Bilmiyorum. Hani videoyu da harcamak istemiyorum şimdi. Yanlış bir şey yapıp. Yok, bu ayar biraz daha devam edelim. Kapatamam. Sen şeyine, o flaşına bakma.
Ya tamam konuş, sorun değil.
Benim yatağın üstünde. Yemiş yemiş orada yatıyor.
Ha uyuyor.
Ha arkadaşlar.
<laughs>
Ne olduk biz?
Ne olduk?
Yumağın kızı oldu ya. Ne olmuş oluyoruz biz? Dede mi olduk? Babaanne mi olduk?
Yok ya.
Büyük baba mı olduk?
Olur kedinin babaannesi.
Ya misalen diyorum be. Gerçek değil tabii.
<laughs>
Arkadaşlar Yumağın kızı oldu. Yuma çoğunuz biliyorsunuz. Birebir aynısı. Hani bu benim değil dese DNA'ya gerek yok. Kuyruğunun enine çizgileri, kulaklarının lekesi, gagışının beyazı, bu patisinin burasından sarıya geçiş, enine boyuna çizgileri, tonları bilmem ne, hepsi aynı. Birebir aynı. Yani bu benim değil diyemez, itiraz edemez. Aynısı olmuş. Bir şey vardı. Birileri bana bir şey yazmıştı. Nereden bir şey vardı aklımda. Bir arkadaşım benden rica etti arkadaşlar. Onun da çok bir abonesi yok. Ha, ilginizi çeker mi çekmez mi bilmiyorum ama abi dedi, benim dedi linkimi paylaşır mısın? Videonun açıklama bölümüne bu kardeşimizin linkini paylaşacağım bir süre. Sanırım torna ile ilgili bir şeyi var. Neyse şimdi tam vakıf olmadığım bir konu ama videonun açıklama bölümüne bıraktığım linke bir bakarsınız. İlginizi çeker mi çekmez mi size kalmış. Şimdi yarın dediğim gibi ben şu adamla bir gideyim konuşayım. Yarın arkadaşlar bir iş görüşmesine gideceğim.
Sonra ne yapacaktım ben ya? Pazar günü gene cuma görüşmeden sonra gideceğim şeye, kebapçıya. Öbür gün gideceğim dürümcüye. Pazartesi ne vardı? Ha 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 ha, tamam hatırladım. Pazartesi İstiklal Caddesi Balo Sokak'ta işim var arkadaşlar. Oraya gideceğim. Orada görüşmem var.
Balo.
Hmm. Sen bilirsin Balo Sokağı.
Biz oturduk oralarda.
Balo'da mısın? Sen Nevizade'de oturmadın. Ama şöyle bir şey.
Nevizade.
Balo Sokak bura, Nevizade bura. Aradaki bina böyle ayırıyor. Devamı çiçek pazarına mı gidiyordu oranın?
Balık pazarı.
Balık pazarına. Ha tamam doğru. Bak nasıl biliyor.
Oturduk orada.
Ya tam Beyoğlu'nun göbeğinde dördüncü kat.
Dördüncü.
Değil mi?
Üf, üf.
Su yok.
Evet.
Taşıma su. Japon değil yani. Taşıma suyuyla <laughs> dördüncü kata. Taşıma su.
Taşıması.
Ha. Ay, ay. Şeydi değil mi ya? Neredeydi? Bir file mi vardı? Çatıda bir file mi? Izgara mı vardı? Kahveli ekmek yerdim.
Oturma güneş oluyor ya.
Ha. Tül neredeydi? Bir tel dolap vardı. Telli dolap mıydı?
Babaannenin şeysi dolabıdır.
Ha, telli dolap vardı. Arkadaşlar o zamanlar kaç yaşındayım ben?
Dört, beş.
4-5 yaşlarındayım. Babaannem, büyük babamın kucağındayım. Ama ben sarışınım ha. Benim çocukluk resimlerimi siz bilmezsiniz.
<laughs>
Hatta şöyle söyleyeyim, o zaman saçım varmış. Şimdi olmadığına bakmayın.
Herhalde.
İşte 3-4 yaşlarındayım, 5 yaşlarındayım. 5 yokumdur be.
Yok yok beş yok tabii.
Daha ufağım. Tabii. Daha çocuk.
İki üç.
Kahveye, Türk kahvesi miydi?
Ha,
Türk kahvesine Francalı ekmeği miydi?
ekmek
O ekmek bir farklıydı, tatlıydı.
Fransa'da işte.
Değil mi? Ekmeği bandırıp bana yediriyor babaannem falan. Seviyorum. Hiç unutmadığım şey var. Bazen seninle de konuşuyoruz ya. Hani sen çok ateşlendiydin.
Ha.
Üçlü dörtlü yaşlardayım arkadaşlar. Beyoğlu'ndan, Galatasaray'dan büyük babamı alıyorum. Huzursuzluk yapıyorum diye. O taksi tutuyor. O zamanlar işte bu Plymouth'lar, bu eski Amerikan arabaları var böyle göbekli, arkası böyle işte kanatlılar bilmem neler. O arabalar işte şeydi. Tank gibiydi. Şimdiki taksilerle böyle kafa kafaya çarpışsın, taksiyi dağıtır. Yani şimdinin Volvo'ları biliyorsunuz. Hangi Volvo ile kaza yaparsan yap, arabada hasar olmuyor.
Niye olmuyor? Önce içindeki yolculuğun ve sürücünün güvenliği demiş Volvo'nun sahibi. Bunu derken de ne demiş? Neden demiş biliyor musun? Zamanında yaptığı bir arabayla, kendi imalatları olan bir arabayla kaza yapıyor, kızı ölüyor.
Ha, tabii.
Bundan sonra demiş, ha benim demiş araçlarımda kimse ölmeyecek.
Başına gelince
Ona göre yapın. Her neyse o Amerikan arabalarından taksi işte bindik. O zamanlar hatırlıyor musun? Dolmuşlar falan vardı. Koltukları muşamba kaplı. Kısa kollu, şey kısa kollu diyorum. Kısa şortla falan oturduğun zaman böyle yapışırdı bacağın diye açılır böyle naylondan.
yapışır.
Uzun süre böyle oturdun mesela diyelim hani Topkapı'da bindin, Taksim'de indin. O koltuğun naylonuna buran yapışır böyle, kaldırırken yapar böyle. <laughs> Yapışır. Terler, merler bir şeyler olur. İşte ben üçlü dörtlü yaşlarda anne sesi gelecek şimdi. Açtın dayanamadın. Bir 5 dakika duramadın ya.
Kısarım ya, kısarım.
Bitireceğim zaten. Uzun bir şey konuşmayacağım.
Tamam, konuş sen.
Yani yazdılar çizdiler arkadaşlar sağ olsun abi bayağıdır hani haber alamadık gibisinden.
Takıma bayağı faydalı olacak mısın? Şef ama damak tadını çok iyi biliyorum, yemin ederim.
Anne tam kıssana şunu ortadaki muteden.
Tamam, tamam.
Kız. Kız kız sıfırla onu kız.
Kıstım işte.
Bitireceğim zaten. Kız şunu.
Hı.
Bir şey söylediğim zaman ikiletme beni.
E kıstım işte.
Ha bak burada çekim yapıyorum ya. Of başlayacağım şimdi yemek programına. Ne diyordum? He. O Amerikan arabalarıyla işte huzursuzluk yapmışım. Galatasaray'dan Kurtuluş'a gittik. Geçen gittik Kurtuluş'a, onu anlatacağım işte. Oturduğumuz o iki katlı ev yok. Biliyorsun dört katlı apartman olmuş.
Tabii.
Vay be. Kaç sene oturduk biz orada? Bayağı oturduk. Üst tarafımız biraz neydi? Müslümanlar ve elitler Kurtuluş'a doğru. Alt taraf Dolapdere. Biraz daha varoş ve çingeneler falan. Roman vatandaşlar diyelim. Hani kimse alınmasın bundan. Yani kimseyi biz yardığımız yerdiğimiz yok. Öyle mi denir?
Evet, yerdim.
Yerdiğimiz yok. Yani. Biz çok onlarla iç içe oturduk değil mi?
Evet.
O zaman komşuculuk bambaşkaydı. Şimdiki gibi de değildi arkadaşlar. Yani gelinirdi, gidinirdi. Kapının önünde oturulur. Bir bez yayılır. Herkes oturur kahvaltılar.
Geçen gittik oraya.
Taze soğanlar, peynirler, zeytinler, reçeller, çaylar, demlik demlik, içli köfteler.
İşte diyorum ya geçen gün gittik ya 15 gün öncesi bir oradan geçtik.
Motorla geçtiğimizi mi diyorsun?
Motora bizim
Ha, motorla gittik. Motorcu anası. <laughs>
bizim oturduğumuz ev ya otur ne var ki korkacak?
Hiç korkmaz. Arkada böyle rahat oturuyor.
Ben kullanmıyorum.
Bazısının motor fobisi var. Ha yok, bazısı bak kullanıyor.
Ya ya
Ben de bazen arkadaşın arkasına oturayım, ben de tedirgin oluyorum. Ben kullanmadığım zaman ulan falan oluyorum.
ya.
Şimdi bir araçlara yakın geçiyor ya, bak arkada ben böyle oturuyorum ya. Ayaklarımı böyle yapıp onu sıkıştırıyorum. La korkma korkma bir şey olmaz diyor. Ben görüyorum onu diyor. La tamam sen görüyorsun da o işte psikoloji.
Ha. <laughs>
Ama hiç motora binmemiş insan evet korkuyor.
Hiçbir şey olmuyor. Korkmuyorum.
Nerelere gittik?
Olacak. Olacağı varsa olur. Yazıldıysa göreceğiz.
Ya olacağı varsa burada çekyattan mı şu an ben düşerim?
Yani.
Hani eğer korksaydım, içime korku düşseydi, biliyorsun 3 defa kaza yaptım.
<laughs>
İlaç deposundayken hani bileğim kırıldıydı, hatırlıyorsun o çok karlı günde.
Herhalde canım.
Aradım maradım, hastanedeyim, kol kırıldı, söylemedim. Söylemedim ben, hatırlıyor musun? Serdar'ı aradım. Serdar geldi. İşte arabayla beni bıraktı eve. Arkadaşlar sağ el be. Ya bu elle ağzımı çorba çatal götüremiyorum ya. Bu 50 gün alçıda kaldı be.
Hı.
Şu bilekten kırıldı. Hatta telefon açtım benzincide, sana dediydim. Hatırlıyor musun bak şimdi. Anne dedim kaza oldu dedim. Ama dedim sağ elimin bileği dedim sola göre değil de dedim. Sağ elimin bileği pazım gibi dedim oldu. Kırmışındır dedi. Şişiyorsa dedi. Yok ya dedim, yoktur öyle bir şey falan. Hastaneye gittik, söylemedik hesapta. Böyle geldik. <laughs> Alçıda. Vallahi billahi ya. Ok Meydanı'nda ilaç deposunda çalışıyordum. Darülaciz'in tam karşısında şeyin E5'in öteki tarafında kalıyordu deponun yeri. Şehremindeydi yerimiz. Hatırlıyor musun? Fast food işini bıraktım. Geldiydim sana, hatırlıyor musun? Anne dedim hani ilaç deposunda iş buldum. Eczanelere ilaç götüreceğim. Sen dediydin yapabilecek mi biliyor musun? Herkes anasının karnında öğrenmiyor ya. Bak o işi de yaptık. Yapmadığım iş kaldı mı benim ya? Çok iş değiştirdim ben be.
Bir çöpçülük yapmadın.
Ha ya.
<laughs> Bir de tuvalet temizliği yapmadın.
Bilmiyorum, bu aralar gideyim bir yere bir CV'mi vereyim. Beni işe alın temizlik işçisi diye diyeceğim de belediye beni almaz zaten.
Ay.
Artık yaşlandık. Her neyse.
Ne kaldı emekliliğine? Bir sene.
<coughs> Ben şeyi bekliyorum. Bu EYT dalgasına bu seçim öncesi yatırım yapayım diye erkene alırlarsa bizi.
Hmm, emeklisin.
2023'ün Kasım'ını beklemeden ben emekli de olabilirim.
Ah, ah.
Olursam zaten arkadaşlar haberiniz olur. Her neyse.
Hmm.
Biraz karanlık başladık. Elektrik geldi. Biraz elektrikle devam ettik. Ben burada bitiriyorum arkadaşlar. Çok uzatmayacağım. Biraz ara verdim. Dediğim gibi bedeni dinlendirmeye aldım. Dediğim gibi hem maddi yönden hem beden yönünden yıprandığım için ve onu da çok üzdüğüm için, o da benimle çünkü yıpranıyor. Şöyle bir şey var. Geçenlerde gene böyle bir sapıtmışım, çok almışım. Şu an kameranın arka tarafında bir bizim koridor var. Koridora düşmüşüm ben. Değil mi? Kaldıramadım beni.
Ben seni nasıl kaldırayım?
Yani öküz gibi adamız. Nasıl kaldırsın? Ben mi kalktım kendim? Kendime gelince mi kalktım?
Oturdun arkaya dayandın duvara.
Ha.
Sonra kalktın.
<clears throat> Bak işte bak hatırlamıyorum bile, düşün. Hani kulağım kaşınsa hapşurdum zannedeceğim. Nasıl kafam sarhoşsa bak kadın kaldıramamış. Yani Allah'tan benim böyle hani pisliğim kendi evimde. Ben dışarıda böyle rezalet, kepazelik yapacak derecede içmem. İşte onun da işte aslında kötü tarafı o. Evimdeyim ya. Aa diyorum tamam rahat burada, tamam korunaklı her taraf benim. İşte o da iyi değil. Kapalı bu, kapalı, ben şeyden kapattım.
Ha,
Elektrik bir anda gelirse yüksek voltaj sıkıntı mıkıntı olmasın.
tamam.
Yakayım mı?
Yok yok.
Neyse. Arkadaşlar bu kadar. Yeni paylaşımlar yapacağım. Bakayım şu bir iki gün içerisinde bazı iş görüşmelerim olacak. Haberdar olursunuz. Kendinize iyi bakın. Kaptan abiniz hepinizi seviyor diyorum. Görüşürüz. Kapatıyorum, gidiyorum.